Türkçülük oynayan bir zevat canlı yayın açmış. Ben de katılmak istedim. İşte Türkler nasıl Müslüman oldu bunu tartışıyorlar. Tabii mantıktan bahsediyorlar. Mantıklı, bana mantıklı, şöyle mantıklı, böyle mantıklı, öyle mantıklı olmaz gibi böyle garip garip mantık kelimesini cümle içinde kullanıyorlar. Senin tarih dediğin şey kardeşim, senin mantığınla, senin fantazinle falan oluşmuyor. Bir kere bunu bil. Şimdi Türklerin Müslümanlığı ile ilgili sana genel bir tablo çizeyim. Şu. Türkler zaten senin bugün İslam dediğin, yani tek bir tanrıya inanıyordu. Yani buna istersen gök tanrı de, istersen kök tanrı de. Ki bence kök tanrı demek aslında enel hakçılık anlamında daha da doğru bir tabirdir. Zaten çıkış noktası da ilk başlarda bu şekildedir. Gelirsek zaten Türkler dedik ya bu inançtadır ve Türklerin içerisinden birisi ki biz ona Hazreti Peygamber diyoruz, Hazreti Muhammed diyoruz. Arap Yarımadası'nda doğmuştu ve orada artık son peygamber olarak bir daha bu Türklerin de inanmakta olduğu tek tanrılı dini orada yaymaya çalıştı. Dedi ki Tanrı'dan bana şu şu bilgiler geldi ve buna da biz İslam diyoruz ve bunun da şu şu ayetleri var diye Kur'an-ı Kerim'i tek tek insanlara anlattı. Buradaki ayetleri, sureleri tek tek anlattı. Sonra Araplar bildiğiniz üzere Hazreti Peygamber öldükten hemen sonra iktidarı ele geçirmek için 3 gün boyunca savaştılar kendi aralarında. Tabi bu savaş kılıçla değil böyle baskı unsurlarıyla oldu. Hazreti Peygamber'in de naaşını ortalık yerde bıraktılar. Hazreti Ali ve 17 kişi 3 gün boyunca bekledi ve baktı ki bunlar gelmiyor. Ondan sonra Hazreti Peygamber'in naaşını kaldırdılar, defnettiler. Sonrasında bunlar geldiler, naaşı çıkartıp tekrar cenaze erkanını yürütmek istediler. O zaman çünkü cenaze erkanıydı bu. Sonradan namaz şekline çevirdiler. Bunun üzerine Hazreti Ali dedi ki cesur olan varsa müdahale etsin, buyursun, kazmaya çalışsın dedi. Kimse cesaret edemedi ve böylece kaldı. Şimdi bunu niye anlattım? Sonrasında bunlar iktidarı ele geçirdiler kardeşim ve Arap'ın kültürünü, Arap'ın putperest kültürünü, Arap'ın din anlayışını, Arap'ın bakış açısını İslam diye sunmaya çalıştılar. Bir devlet oluşturdular. Bu devlet daha sonra insanları, ki biliyorsunuz tarih boyunca bunu okuduğunuzda görmüşsünüzdür, İnsanları keserek yayılmaya başladı. İslam ilk başta insanların gönlünü fethetmek üzerine kuruluyken bir bakıyorsunuz Araplar İslam adıyla insanların boğazını kesmeye başladılar. Sonrasında tabii Türkleri de katlettiler. Bunları da biliyorsunuz. Sonra şimdi çıkmış bir kısım aydın, sözde aydın ve onları takip eden böyle mantık yoksunları. Efendim neymiş? Bu eziyetler sonrasında ve zaten Türkler de kök tanrıya inandığı için, tek bir tanrıya inandığı için bu İslam inancına geçtiler diye bir görüş var. Kardeşim, Arap'ın şu anda senin İslam dediğin ama İslam'la alakası olmayan bu modasına, bu kültürüne, bu dinine, bu inanışına, bu Arap şeriatına Türkler zaten hiçbir zaman geçmedi. Bir kere bunu baştan bir yerine koyalım. Sonradan Bu bir devlet olarak, devlet dini olarak yayılmaya başlayınca, örneğin Osmanlı'da 1500'lerden sonra Anadolu coğrafyasında zamanla ne oldu? Bir değişim oldu. Çünkü devlet bu dini kabul ettiği için zamanla insanlar bu Arap modasını, Arap kültürünü, Arap dinini İslam'mış diye algılayarak bunun peşinden gittiler. Aslında olayın Türkçesi şudur, doğru okuması şudur. Türkler zaten İslam'dı. Hazreti Peygamber'den önce de, Hazreti Adem'den bu deme ve biz buna bugün Alevilik diyoruz. Ne yazık ki ama ne yazık ki daha sonra Arap modasının, Arap kültürünün etkisinde kalarak ne yazık ki İslam'ın dışına çıkmıştır. Aslında bir İslamlaşma süreci yoktur. Bunu da kafanıza böyle koyun. Böyle kalkıp cahilce yorumlar yaparak veya böyle Arap'ın kültürüne, Arap'ın dinine, Arap'ın inanışına, Arap'ın şeriatına İslam diyerek tarihi çarpıtamazsınız dostlar. Yani daha doğru bir okumayla bin yıllardır kök tanrıya inanan, namusuyla şerefiyle yaşayan, kadına değer veren, insana değer veren, canlıya değer veren ki hala bu inanışı koruyan Türkler yaşamaktadır. Anadolu coğrafyasının dışında da yaşamaktadır. Bunlar bu inanışı, bu İslam'ı yaşarken bir bakıyorsunuz Araplar gelmiş, insanları katletmiş, kıymış. Ondan sonra da işte Yavuz gibi adamlar da bu işine geldiği için bu dini inanış, bu Arapların dini bu şekilde insanları daha çok baskıcı bir şekilde kendine bağlayacağı için bunu kabul etmiş ve din üzerinde ve devlet gücüyle bunu yaymaya başlamış. Olay bundan ibarettir. Yani bir İslamlaşma değil, aksine bin yıllardan beri İslam olan bir toplumun, bir milletin, bir ırkın, bir topluluğun zaman içerisinde böyle devlet eliyle bu İslam'dan, yani gerçekten uzaklaşması söz konusudur. Bugün de görüyorsunuz Tayyip İslam'dan bahsediyor. Ya Tayyip'in dini İslam'sa ben çok açık söylüyorum arkadaşım. Ben İslam değilim ya.